Merhaba arkadaşlar, şu an ben tipimi köpeğe dönüştüreceğim. Bakın yine şur şuraya şurada bakın şuraya şuraya şurada onu yiyeceğim. Köpekler bazen bir şeyler yer. Hem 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 hem. Şu an ağaç büyütmesini geçtik. İkincisindeyiz. Oyunda ya, oyun yapak mı oyundaki? Şu an ben şurayı çok tutuyorum bakın. Hav! Şu an şurada. Hav hav! Sen köpek gibi havlıyorum. Allah. Heh. Tamamlandı. Neden kulağımı kaldıramıyorum ki? Hav! Hav! Kemik istiyorum. Hav! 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 Kemiğim nerede? Kemiğim nerede? Hav! Hav! Şu an arkadaşlar. Hmm. <laughs> Ve şu an havlıyorum. Şurada. Ağacım var. Onu yemek istiyorum. Ha, şuraya çok oldu. Bu da sonuncu. Tamam arkadaşlar. Hav! Hav! Hav!